Merhaba, ben öğretim görevlisi Rezzan BORA KOÇ. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Milas Meslek Yüksekokulu Kuyumculuk, Takı, Kuyumculuk ve Takı Tasarımı programında öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Innovation and Global Issues in Social Sciences Kongresi kapsamında Muğla ili Milas ilçesi bitkisel ürünlerden hazırlanan takılar konu başlıklı sunumu sizlere aktaracağım. Takının kullanımına genel bir bakış yaparsak eğer, takının kullanımının insanlığın geçmişi kadar eski olduğu günümüze ulaşan örneklerden takip edilebilmektedir. İnsanlar çevrelerinden topladıkları hayvan kemiklerini, deniz kabuklarını ve doğadan bulduklarını kendilerine göre anlamlar yükleyerek kullanacakları takılar haline getirmişlerdir. İlk takılar dinsel ve büyüsel anlamlar taşımaktadır. Örneğin yırtıcı bir hayvanın dişi veya tırnaklarının delinmesiyle yapılan takılar avcılar tarafından kullanılmıştır. Bu davranışlar inançları beraberinde getirmiştir. Avcının ustalık ve cesaretini sergilerken yırtıcı hayvan, yırtıcı hayvanın gücünün de avcıya geçtiğine inanılmıştır. Burada kemik ve taş boncuklardan düzenlenmiş bir kolye örneği vardır. Çatalhöyük buluntusu. Ankara Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmekte. Aradan çağlar gelip geçtikçe, insanoğlu yeni madenler buldukça ve bu madenleri de duygusal bir takım güdülerle işleyip takarak çeşitli süs eşyaları yapmaya devam etmiştir. Ancak gerçek anlamda mücevhercilik, değerli madenlerin ince bir çalışma ile işlenebilmesini, değerli süs taşlarının şekillenip parlatılmasını, bir yuva içine alınmasını veya diziler yapmak için delinmesini gerektirmektedir. Bir dizi uzmanlık çalışmasını gerektiren bu teknolojik gelişmeye Mezopotamya'da, Mısır'da ve Anadolu'da milattan önce dört bin sonlarında ulaşılmıştır. Yaşam standartlarının değişmesi ve doğanın zenginliklerinin keşfedilmesine paralel olarak takıların çeşitleri de değişmiş ve kullanım alanları genişlemiştir. Maden işçiliğinin başlamasıyla hayvan kemikleri, deniz kabukları ve fil dişlerinden yapılan takıların yanına tunç, gümüş ve özellikle altından yapılan takılar yoğunlukla üretilmeye başlanmıştır. Önceleri din, tılsım, büyü, uğur gibi kavramların etkisiyle başlayan takı takma, dönem dönem bu anlamların yanı sıra ölü hediyesi, tanrılara sunu, imtiyaz göstergesi, zenginlik ifadesi, hediye ve nihayet güzel görünmek gibi amaçları kapsamaktadır. Takılar tarih öncesi çağlardan bugüne tarihi, arkeolojiyi, doğuyu, batıyı, bütün dinleri ve inançları da içine alacak şekilde çok geniş ve kapsamlı bir sanat ve zenginlik örneği olarak karşımıza çıkmaktadır. Gerek dinsel nedenlerin, gerekse beğendirme çabasının bir sonucu olarak insanın ilgisini sürekli çeken takılar erkeklerde asaleti, kadınlarda ise narin tavırları gösterici nitelikte kullanıla gelmiştir.
Sosyal statü ve sembol olarak yüzyıllardır kullanılan takılar özellikle bin dokuz yüzlü yıllarda teknolojinin ve küreselleşmenin etkisi ile yeni trendlerle karşımıza çıkmaktadır. Bu bağlamda yeni anlayış ve beğenilerle üretilen takıların yanı sıra dünyanın çeşitli ülkelerinde olduğu gibi ekonomisi daha çok tarıma dayalı Türkiye'de geleneksel uygulamaların çeşitli yörelerde de devamının sağlandığını görmekteyiz. Anadolu'nun çeşitli yörelerinde değerli ve yarı değerli madenlerin yanı sıra bitkisel ürünler, keçe, deri, deniz kabukluları gibi atık malzemelerden geçmişten bugüne takı yapımında kullanılmasının yanı sıra bitkisel ürünlerin form olarak takıya esin kaynağı olduğu görülmektedir. Burada da bitkisel ürünlerden yapılan takıların örneklerini geçmişten günümüze görebiliyoruz. Üst sırada e, küçük, alt sırada büyük kozalaklardan yapılmış bir kolyeden detay var. Milattan önce üç yüz otuz üç yüz yıllarında British Museum'da sergilenmekte. Yine aynı şekilde nar formlu kolyeden bir detay aynı British Museum'da sergilenmektedir. Milattan önce dördüncü yüzyılda. Meşe palamudu kolyeden detay milattan önce altıncı yüzyıl. Günümüze geldiğinde ise günümüz tasarımcılarından Sevan Bıçakçı'nın elma formlu bir yüzüğü. Konumuz başlığımızın içerisinden de bölge takılarının incelenmesine gelirsek eğer, Milas ilçe merkezinde on altı kilometre, Muğla iline altmış beş kilometre uzaklıkta olan Çomakdağ Mahallesi örneği üzerinde duracağız. Zengin bitki örtüsü, yontulmuş taşlardan oluşan evleri ve yöreye özgü kayrak taşlardan yapılan kendine has bacaları, kadınların giyim kuşamı, günlük yaşam tarzı ve el sanatı uğraşları ile kendine özgü gelenek ve görenekleri, üç dört gün süren düğünleri ve düğünlerde ailelerin maddi durumlarına göre gelinlere hediye ettikleri altın takılarıyla ünlü mahalle, Milas ilçesinin adından en çok söz ettiren mahallelerindendir. Mahallede kadınlar yörenin florasına uygun bitkisel ürünleri kullanarak çeşitli takılar yapmaktadırlar. Özellikle boy boncuğu ve karanfil bitkisinden yaptıkları takılar dikkati çekmektedir. Boy boncuğu doğadan gelen her şey kutsal ve değerlidir anlayışı ile büyü ve nazardan korunmak üzere genç kızlara, gelinlere ve, çok ve çocuklara takı yapılmaktadır. Boy boncuğu bitkisi köylüler tarafından toplanıp ayıklanır, ayıklanan tohumlar suda bekletilerek yumuşaması sağlanmaktadır. Tohumlar iğne yardımıyla sentetik ipe geçirilir. Kolye ve bileklik olarak hazırlanan takılar kadınların tasarım anlayışlarına göre bizlere gelmiştir. Kendine özgü gelenek ve göreneklere sahip olan Çomakdağ kadınlarının takı tasarımları günümüzde hala kullanılmaktadır. Boy boncuğu bitkisi ve boy boncuğunun çekirdekleri, boy boncuğundan yapılmış olan bir kolye örneği sizlere sunuluyor. Karanfil bitkisinden yapılan kolyeleri evlenmek isteyen kızlar ve yeni gelinler takmaktadır. Karanfil bitkisinin kokusu kolye kullandıkça azalmaktadır. Islatıldığında ise ıslatıldığında yine ilk günkü gibi kokmaya başlayacaktır. Çomakdağ yöresel kadın kıyafet örneği ve kolye, karanfil kolye detayından bir görüntü. Günümüze doğru geldikçe artık hobi olarak bitkisel ürünlerin de kullanıldığını görmekteyiz. Burada iğde çekirdeklerinden ve çam ağacından yapılmış bir kolye, özel bir koleksiyon Milas'ta üretilmiştir.
Zeytin çekirdeğinden yapılmış bir kolye var, Milas. Ve zeytin ağacından yapılmış bir yüzük, özel koleksiyon Milas iki bin on yedi yılında. Sonuç olarak bildirimiz Muğla ili Milas ilçesinde yetişen bitki ve ağaçlardan elde edilen tohum ve meyvelerin takıya farklı bir malzeme olmasını ve bu farklı malzemelerden yapılmış takı tasarımlarının incelenmesini kapsamaktadır. Kullanımları geçmişten günümüze hala devam ettiği bilinen takıların yanı sıra yöre insanların hobileri olarak da bu malzemeler kullanılmaktadır. Yaşadığımız topraklarda yetişen ürünlerin sadece beslenme için olmadığı, onların anlamlarla yüklü birer takı olabileceğini görmüş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.